Geçmiş günleri ömürden sayma, kalan zamana bak. Altıncı kural, günde 10-15 dakika duaetmek, meditasyonyapmak. Dinsel bağları yüksek olanlar ruhsal ve bedensel streslerle başa çıkma bakımından ruh sağlıkları da daha sağlamdır. Dinsel inançlar, varlığı ve yokluğu paylaşmak, gönül olmak, sosyal bağları güçlendirir. Dinsel inanışın sağladığı korunacağı güvencesi bunaltı, korku hissini azaltır ve ruh sağlığını güvence altına alır. Ömrünüzü size Allah tarafından sunulmuş kıymetli bir ödül olarak görün. Günü dolu dolu yaşayın. Her saatinden, hatta her soluk alıp vermeden mutlu olun ve şükredin. Şükretme duygusu hayata bakış açınızı değiştirecek. Bambaşka bir pencereden, bambaşka bir gözle hayata bakacaksınız. Bu bakış açısı sizi hayata daha sıkı sarılmanıza katkı sağlayacak. Dua ve ibadetin tevekkül boyutunda insanı stresten uzak tutar. Çözüm, hayatı kutsayan, dua etmenin gücünden yararlanan insanlar 5 yıl daha sağlıklı ve uzun yaşarlar. Sağlıkla kalın.